Evet arkadaşlar, Uncharted iki, dört, dördüncü oyunda ikinci bölüm Cehennem.
Culpa, pendejo.
Cehennemden hikayemize devam ediyoruz.
Hey, e, duş alma şansın var mı?
Kayate.
Hapishanedeyiz. Ellerimiz ters kelepçeli.
Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Hey sersem. Yukarı çık hadi. Yanımda bir mahkum var. Hadi kapıyı aç.
Yanımda bir mahkum var.
Hey, seni görmek güzel. Oo, aydınlık. Ha, ve nemli de.
Oo, ışığa bak.
Panama'ya hoş geldin.
Hey, gringo. Vi lo que hiciste a Gustavo. Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo.
Hapishaneden kurtulacağız bir şekilde göreceksiniz.
Hey, Vargas. Déjanos a nosotros. Nos encargamos de él.
Çekil. Yürü. Çekilin sersemler.
Çekilin sersemler. Yürü.
Hayranlarım var gibi görünüyor.
Evet, bana bayılıyorlar.
Oo. Ne bakıyorsun lan öyle sırt sırt? dört K ultra ayarlar.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz.
Sürpriz. Neyin sürprizi? Aç lan kapıyı,
Diviértete.
Ha, ben de biraz İspanyolca konuşurum.
dallama. Evet, Uncharted ikinci bölüm Cehennem.
Bekle, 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 ne dedin?
Çok yakında öğreneceksin.
Cehenneme hoş geldiniz.
Escuchaste.
Bizi attılar hücreye ve herifleri coplarla dövüyorlar.
¿Qué está mirando?
Hayır amigo, hayır.
Çekil. Bunu ben hallederim.
Bien.
İttirip de durmayın ya. Yazık adama ya. Gariban adam zaten. Böyle mi gidiyoruz? O tarafa değil lan diğer.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün.
Fareler de burayı mesken tutmuş. Bizim hücremiz bu taraf mıydı? Bizi buraya mı atıyorsunuz?
Hayır hayır. Oradan değil.
Aa, pekala.
Yok oradan değilmiş lan, buradanmış. Siz beni nereye götürüyorsunuz?
Önden buyur.
Alo. Nereye gidiyoruz lan?
Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Yani müdürün odasına benzemiyor.
Sola dön.
Tamam, dönüyorum.
Kaçırıyor beni, kaçırıyor, kaçırıyor.
Buradan.
Buradan mı?
Ha.
İşte geldik.
Pekala. Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Hadi ama Vargas. Anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si. Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey üç yüz yaşında.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az dört yüz milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Ee, Gunsway.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Aha, İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Ha işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Ne? Ne istiyorsun?
Ha, ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Öyle mi?
O bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum.
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. üç yüz yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Rafe ile konuşursun. Aç şunu artık.
Çöz bakalım.
Mektup. Por favor.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Boynunu kırma yeter.
Evet. Amacım o zaten.
Tırmanarak.
E, istediğimi getirdin mi?
Evet, oraya sakladım. Tezgahın altında, kutuların orada duruyor.
Tabii ki tırmanarak. Nereden tırmanarak?
İşte böyle çok kolay bir iş.
Evet. Kuyuya muya düşme de.
İşte hücre orada.
Hı hı.
Oraya nasıl çıkacağım?
No, yeah. Kuyuya düşecektim.
İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım?
Şimdi göreceksin. Şu şeye ip at, ip atmayacak mıyız ya karşıya? Ha? Burada ne var ki lan acaba? Ha, burada bu varmış.
Bakın ne varmış.
Hazine bulduk. Vay. Şu şey atlaması lazım abi. Ne alakası var ben anlamadım. Bir daha deneyelim. Belki zıplayamadık. Hayır. Tutunmuyor. Ne alaka?
Bana halat lazım.
Bana halat lazım. Doğru ya. Doğru. Halatı buradan mı alıyor yoksa? Eee, boşu boş.
Bingo. Şimdi iş başındayız.
Boşu boşuna uğraştık oradan oraya. Unuttuk oyunu ya. Ben bunu PlayStation'da bitirmiştim halbuki ama unutmuşum bak. Şimdi iş başındayız. Ben de diyorum niye atlamıyor? İp atması lazım. Tabii şimdi gidecek.
Hadi bakalım.
İşte bu. Şimdi şunu atacağız ipi. Tomb Raider'a döndü oyun işte.
Güzel. Hep de düşer ya. Hep de düşer ya.
Sanırım aşağı doğru kayarak o direğe halat atabilirim.
Ha. Çok güzel atladım. Ha, müthiş, müthiş.
<laughs> Bakalım sen buna ne diyecek?
Da Sam'e takmış kafayı. Sen, senden daha iyi olması gerekiyor sanki.
Daima atıyorum.
Yani ezik tipler öyle konuşuyor. Böyle mi gidiyorduk? Hayır. Hayır lan. Şuraya zıplıyorsun diyor. Ha. Oradan da karşıya zıpla.
Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım.
Aa, kırıldı. Hep böyle şeyler oluyor bu oyunda ya.
Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç.
Yanıklara bak. Niye tırmanmadı?
Tamam. Nereye gitmeli?
Çok güzel. Kırdık orayı.
İyi.
Neyse, notları okumaya gerek yok.
Eski hapishaneler çok daha kötüymüş.
Notlarla vakit kaybedemem.
Bu yerin ayakta olmasına şaşırıyorum. İspanyollar hapishane nasıl sağlam yapılır biliyorlarmış. Acaba burada kaç korsan öldü?
Aşağıya her kapalı. Niye atlayamadık karşıya? He? Erken mi bastık?
Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika.
Öyle mi?
Aa, sen neler kaçırıyor böyle. İşte burası. Burns'un hücresi.
Hı hı. Bulmacanın olduğu yer.
Hücre daha çok suite gibi. Tamam. Nereden başlasam?
Buradaki bulmacayı nasıl çözeceğiz?
Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı. Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Ee, simgenin bir kısmı. Ha. İşte diğer yarısı. Pekala.
Hmm. Güneş var.
İşte şimdi oldu.
Hı hı.
Tamam, bunlar burç simgeleri.
Bu simgeleri tamamlayacağız.
Bu yay burcu. Bu da akrep burcu.
Tamam. O zaman şunu yapacağız. Şu
Bu değil.
hangisiydi şimdi? Hangisiydi? Hangisiydi? O da değil.
Ah, bu da değil.
Bu da değil, bu da değil.
Olmadı. Mektuba bir daha baksam iyi olur.
Bence de. <laughs> Tam olarak e, haç gibi bir işaret var. Kalp ritmi gibi. Haç gibi işaret var. Kalp, kalp ritmi gibi yani. Haç gibi işaret olan. Hangisiydi?
Ah, hayır.
O taraftaki ya. Yok, o da değil.
Hayır.
Dur bakayım.
Hmm.
Bu taraftakilerden bir tanesi olması lazım. O değilse o da değil.
Bu değil. Mektuba bir daha baksam iyi olur. Ve Roma rakamıyla iki. Ah, hayır.
Yani
Mektupta bir şey mi atladım?
Ben istemedim ki, sen gönderdin.
Yay burcu. Roma rakamıyla on.
yay burcu.
Okey. Tamam Demir Bey, gayet iyi anladım.
Ah, bu da değil. Olmadı.
Bu adamı zorla tutuyoruz diye başımıza iş açılmaz değil mi?
Şuradakilerden bir tanesi olabilir ya. Yanlış. Şunlardan biri. Ben bunu bulmuştum ama ya.
Ah, hayır. Mektuba bir daha baksam iyi olur.
Sağ ol.
Hayır. Hmm. on ve iki. X ve iki çubuk.
Hı hı. İşte bu. Doğru olan bu. Gene fazla uğraşmadık. Bulduk onu. Bulduk.
Vay, bak sen şu işe.
Ben senin hakkında o kadarını bile bilmiyorum. Sosyal medyam bile yok.
Digna factis recipimus. Ha. Sanırım buldum. Pekala. Geri dönme zamanı.
Şimdi bu kapı açılıyor muydu?
Hadi.
Açılıyor.
Ha? İlk adıma dikkat etmeliyim.